Eskere 10 takımı yine kaybetti. Dünkü gibi. Başla.
Yeşil. Sarı.
Alıp gitsem gurbet ellere, sen beni seviyor. Herkes bana ölüyor.
Tamam mı? Hangisi seçiyorsun? Yazım tura mı? Sana tura kalıyor. Hangisi?
Evet, yaz tatiliyle birlikte çocuklarımızın okullarının tatil olmasıyla birlikte bir kendi özel ilgilerini, alakalarını geliştirebilecekleri, değerlendirebilecekleri zamanları oluyor. Tabii fiziken ve ruhen kendilerini geliştirmeleri daha sağlıklı düşünmelerine vesile oluyor. Bu vesileyle de bir takım kötü muhtemel karşılaşmaları gereken kötü alışkanlıklarla da karşılaşmıyorlar. Bu anlamda biz ilçe kaymakamımız, ilçe Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle beraber ve bu projeyi destek olan bir hayırseverle beraber ilçemizdeki 7 ile 14 yaş arasındaki çocuklarımızın futbol akademisine katılarak burada spor yapmalarını fırsat vermek istedik. Ayrıca tabii bu konuda kabiliyeti ve istidadı olan çocuklarımızı da burada seçerek Beyağaç Belediyespor Kulübümüzün altyapısında değerlendirmek istiyoruz.
İsmim İsmail Kısa. Denizli Beyağaç ilçesinde doğdum. Amacım bu mahalledeki, bu bölgedeki, burada yaşayan, köyde yaşayan çocuklarımızın heyecanlarına ortak olabilmek. Köyde yaşayan genç yeteneklerimizi keşfedip onları en üst düzeyde iyi yerlerde futbol oynamasını sağlayabilmek. İşte bu işi yaparken Beyağaç Belediyesi ile birlikte karar aldık. Köyümüzde ulaşamadığımız, mahallelerimizde ulaşamadığımız köy çocuğu kalmasın diyerek bu parolayla başladık. Ve şu ana kadar 50'nin üzerinde öğrencimiz var. Bu öğrencilerimize yapmış olduğumuz her şey şu ana kadar ücretsiz olacağını söyledik. Bunların buraya gelişlerinden ve eve gidişlerine kadar her şeyinde başta Beyağaç Belediye Başkanımız olmak üzere bütün Beyağaç Belediye Spor'a gönül vermiş vatandaşlarımız da bizlere destek oldu. Ve bugün bu açılışı gerçekleştirdik.